Saha içinden herkese merhabalar. Bugün Oğulcan Çağlayan'ın Galatasaray'a transferini değerlendireceğiz. Çok büyük ihtimalle bu iş bitti. Zaten Oğulcan Çağlayan sözleşmesini de feshetti Rize'de ve e, takımla vedalaşıp ayrıldı. Transfer süreci çok e, oldukça hareketli geçti. Uzun süre unutulmayacak şekilde geçti. Bunlara videonun son bölümünde değineceğim. Zaten onlarla ilgili birçok özel haber yaptım, birçok yorumda bulundum. Sonra bir toparlayacağım orayı, e, detayları anlatacağım ama önce Oğulcan Çağlayan Galatasaray'a fayda sağlar mı? Birçok kişi bu transferin e, gerek olmadığını da savunan var. Ali Yavuz Kol'un önünü keser diye eleştiren de var. Biraz da onlara değinelim. Biraz Oğulcan Çağlayan'ın işte gelişiminden bahsedelim. Galatasaray'a, sisteme, Fatih Terim'e uygun olup olmadığından bahsedelim. Ondan sonra transferde daha detaylı olarak değiniriz. Şimdi öncelikle fayda ve maliyet konusu. Ben bu tip transferlerin kesinlikle denenmesi ve yapılması gerektiğinden yanayım. Çünkü e, tutmadığı zaman, olmadığı zaman Galatasaray kulüp olarak bir şey kaybetmiyor. Çünkü Oğulcan Çağlayan kaça gelecek bilmiyorum da aşağı yukarı beş yüz bin euro civarında bir paraya gelir. Ömer gibi, Adem Büyük gibi. Ve bu paralarla Galatasaray'da Oğulcan tutmasa bile gönderebilirsiniz. Muğdat işte tutmayan oyuncu, gönderdim Muğdat'ı. Hani zarar etmiyor Galatasaray. Öyle Tarık Çamdal gibi beş yıllık sürekli zamlanan bir kontrat değil sonuçta bu. E, kiralayabilirsin, gönderebilirsin. Olmazsa büyük zararlar etmezsin. Ama tutarsa Ömer Bayram gibi dört yüz bin euroya oynayıp ligin en çok işte e, katkı sağlayan, fayda maliyet açısından en yüksek katkıyı sağlayan oyuncusunu elde edebiliyorsunuz. Adem Büyük de öyle. Tabii ki Ömer'den e, daha büyük katkılar veren Visca gibi, işte Nwakaeme gibi bir sürü kanat var ama dört yüz bin euroya oynayıp bu kadar az para alıp bu kadar katkı veren başka bir Süper Lig oyuncusu yok. Yani fayda maliyet açısından Adem ve Ömer transferleri mükemmel transferler oldular Galatasaray için. Oğulcan da sırf bu doğru örneklere bakarak bile aslında denenmesinin ne kadar mantıklı olabileceğini göreceğimiz bir oyuncu. Çünkü zaten o potansiyele var, sahip. Ama beklentileri karşılayamadı. Henüz o beklenen patlamayı yapamadı. Ama o yetenektir, belli seviyede hızdır. Bunları zaten on yedi yaşından beri barındırıyordu. Ve tamam, şu ana kadar beklentileri karşılayamadı ama Süper Lig'in, Türkiye futbolunun işte son on yılına damga vurmuş Burak Yılmaz da yirmi dört yirmi beş yaşına gelene kadar Oğulcan'dan farklı bir kariyere, daha iyi bir kariyere sahip değildi. Onu da Beşiktaş'ta denediler, bir sürü e, goller kaçırdı, e, aldığı süreleri değerlendiremedi. Sonra Fenerbahçe'ye gitti. Fenerbahçe'de yedek kulübesinden kurtulamadı. Sonra Manisaspor, Eskişehirspor gibi Anadolu kulüplerinde gezdi. Ne zaman yirmi dört yirmi beş yaşından sonra Şenol Güneş gibi bir hocanın eline geçti. Ondan sonra çok büyük bir kariyer, çok büyük bir gelişim gösterdi. Belki Oğulcan Çağlayan da şimdi yirmi dört yaşından sonra büyük bir hocanın eline geçince, Fatih Terim gibi büyük bir hocanın eline geçince belki çok büyük bir gelişim ve e, potansiyelini tamamlama avantajını bulacak. Transferi için e, bir Burak Yılmaz'a bakmalı. Burak Yılmaz'dan çok şey öğrenmeli. E, Ve eksiklerine gelelim şimdi. Burak Yılmaz'dan neyi öğrenmeli mesela? Bir kere bitiricilik konusunu çok iyi öğrenmeli. Bitiricilikte Oğulcan Çağlayan'ın eksik olduğunu görüyoruz. İlk eksikleriyle başlayalım, sonra artılarına geçeriz. yirmi altı şut atmış WhoScored verilerine göre. Onlar Opta'dan alıyor verilerini. yirmi altı şutun on birinde isabet bulabilmiş sadece ligde ve bu yirmi altı şuttan sadece iki gol çıkarabilmiş. Bu düşük bir oran. Ama işte Burak Yılmaz o büyük patlamasındaki en önemli e, değişimlerden birini o bitiricilikte yaşadı işte. O bitiriciliğini geliştirirse Oğulcan da o e, ciddi patlamayı yapabilir. Yani yirmi altı şuttan altı yedi gol çıkarsa bugün Rize'de düşme hattından daha uzakta olabilirdi. Oğulcan da çok daha belki kontratını daha yükseğe yapabilirdi. Yine Burak'tan öğrenmesi gereken o topsuz gol kaçıları. O hız var. Nereye koşacağını öğrenirse tabii biraz da maç oynaya oynaya deneyimle, tecrübeyle kazanılan bir şey. İşte Burak da yirmi beş yaşından sonra falan öğrendi onları. Onu da geliştirirse yine Burak'tan alacağı e, çok önemli bir e, şey olabilir. E, kariyeri birden böyle yüz seksen derecelik bir değişime uğrayabilir. Bu bitiricilik ve topsuz koşuyu geliştirirse diyelim. İkinci önemli eksiği pas. Şimdi Oğulcan'da bunu görüyorum. Bu güzel. Kısa paslarla, link up'larla yapmaya çalışıyor. Ayağımda topu illa tutayım, ben gideyim. İşte o Volkan Şenler gibi, Serdar Özkanlar gibi top illa da benim olsun. Topu alayım götüreyim kaçayım gibi bir düşüncesi yok. Modern futbolu oynamaya çalışıyor. Sürekli link up'lar yapmak istiyor. Topu hemen ayağından tekte çıkarmaya çalışıyor ama hem Rizespor'daki arkadaşları onu pas alma konusunda çok mahir değiller. Çok kaliteli oyuncular değiller. Bazen anlayamıyorlar onun tek paslarını. Hem de kendisi pasın şiddetini ve açılarını bazen ayarlayamıyor. Onları geliştirmesi lazım. İşte bakıyorum sağ sol kanat oynayıp santrfor oynayanları listeliyorum. E, maç başına yedi nokta dört isabetsiz, doksan dakika başına yedi nokta dört isabetsiz, on beş nokta dört isabetli pası var. Yani yedi nokta dört isabetsiz belki çok bir şey ifade etmiyor ama e, şöyle bir durum söz konusu. E, o kadar da toplu oynayan, pas yapan bir oyuncu değil. Şimdi Visca da aşağı yukarı yedi nokta üç Visca'nın da isabetsiz pas e, şeyi ama Visca çok toplu oynayan, çok pas atan, isabet oranı çok yüksek. Yani e, Oğulcan'ın e, oranı kötü. Onu da söyleyelim. E, gelelim top kayıplarına. Bence en önemli eksiği bu. E, bunu da düzeltmesi lazım ama bu biraz Rize'nin oyun anlayışıyla ilgili. Topu veriyorlar Oğulcan'a. Oğulcan hurra gitsin e, istiyorlar. E, çok fazla yardım da alamıyor. Dribbling çok zorluyor. Maç başına dört buçuk dribbling deniyor. Bu çok yüksek bir oran. Galatasaray'da bunu yapamazsın. Ama Oğulcan muhtemelen bunu fark eder iki üç maçtan sonra. iki nokta dörtte top kaybı var. dört buçuk denemenin iki nokta dördünü rakibe veriyor. Yarısından çoğunu ayağındaki topu rakibe veriyor. Ee, bunu ama Galatasaray'da öğrenir bunu. Galatasaray'da bakar. Birçok yıldız, birçok şey. Onlar bile ne kadar paslaşıyor.
Bunu yapmaması gerektiğini hemen anlar diye tahmin ediyorum ki mental olarak da bence düzgün bir çocuk, anlayacaktır. Yani baktığınız zaman tipine böyle yakışıklı, uzun boylu, eli yüzü düzgün, biraz baby face, işte o Beckham'lar gibi. Hani şey düşünüyorsunuz başta, ilk izlenim be abi şımarık bir çocuk şey gibi böyle, yani biraz böyle yıldız oldum havası falan. Hiç öyle değil. Yani ben sahada baktığım zaman aksine böyle çok çalışkan, bazen işte kendisini fazla yoran, e, hiçbir zaman bencillik yapmayan, boşta daha müsait arkadaşı varsa onu atmaya çalışan, bu son dönemde oldu ama belki çıktığı zaman böyle değildi. Son yıllardaki maçlarında bu tip bir oyuncu, takım oyuncusu. E, artılarından bahsetmeye başlamış olalım. E, mental açıdan, yani karakter açısından ben düzgün bir karakter olduğunu düşünüyorum ki zaten bu transfer sürecinde de karakterini belli etti aslında Oğulcan Çağlayan. Takım oyununa yatkın. E, zaten bunu şuradan da görüyoruz. Anahtar pasları Rize seviyesindeki bir takım için gayet iyi. bir nokta dört doksan dakika başına şut pası veriyor. E, tabii bu üst, e, lig ortalamasında düşük kalır. Çünkü birçok hücum oynayan takım var. Zirveye oynayan takımlar var. Onlardaki hücum oyuncuları maç başına birçok e, şut pası veriyor ama Rize gibi bir takımda oynayan e, bir hücum oyuncusu için bir nokta dört şut pası doksan dakika başına gayet iyi e, denebilecek bir e, şey oran. Bu da bencil olmadığını yine gösteren donelerden bir tanesi. Defansif katkısı, az önce bahsettiğime gelelim. Bence en önemli e, sıyrıldığı nokta bu defansif katkı. Kanat oynadığında her zaman rakip beki kontrol ediyor. Onunla birlikte geri geliyor. Kendi bekine sürekli yardım ediyor. Oyunun içinde konsantre, oyundan kopmuyor. Aman bana vurdular, sakatlandım, hocam kızdı, ağlayayım, üzüleyim yapmıyor. Oyunun sürekli içinde, bu güzel. Ve e, santrfor oynadığında da bu çarpıcı bir istatistik. En az bu sezon sekiz maça çıkmış santrforlar arasında bir buçuk top çalmayla doksan dakika başına en çok top kapan santrfor. Top kapma hamlesinde de iki nokta bir doksan dakika başına. Orada da e, şeyin Gustavo Blanco'nun ardından o da iki nokta iki ikinci sırada, yani en çok pres yapan ikinci oyuncu. Blanco da biraz aslında e, üzerine değinilmesi gereken bir adam. Topsuz oyunda, işte takım arkadaşlarına yardımda, sırtı dönük oyunda, servislerde ve rakip stoperlere baskıda çok kendisini yıpratan, çok yoran bir oyuncu, gol atamıyor. Bence mesela Jahovic'e oranla Gustavo Blanco'nun oyun içi özellikleri çok daha şey zengin. Ama adam gol atamıyor. Belki de işte kendisini çok fazla yıprattığı, yorduğu için son vuruş anında belki de çok yorgun kalıyor, vuruşu yapamıyor. Belki Oğulcan'da da o vardır. Bitiriciliği eksik demiştik ya başta. Belki de işte o tackle hamleleri, belki o pres ve işte mücadele, defansif katkı yüzünden belki de biraz bitiriciliği eksik kalıyor olabilir. Onları da geliştirmesi lazım diyelim. Hani ne olursa olsun şöyle bir avantajı var. Kontra atak silahı. Yani skoru aldın, at kanatta, forvette katkı verir. Şimdi Ali Yavuz Kol'la ilgili bağlantısı. Ali Yavuz benim çok beğendiğim bir genç oyuncu. Fiziksel olarak kendisine çok iyi bakan bir oyuncu. Ali Yavuz Kol'un önünü keser mi gelirse?
Kesmez şöyle çünkü o, Ali Yavuz Kol sol kanat ve forvet oynuyor. Biraz Adem gibi pozisyonu. Oğulcan tam tersi sağ kanat ve forvet oynayan bir oyuncu. Oğulcan böyle e, daha uzun ve işte topsuz koşular yapmaya çalışan bir tipte kontratak oyuncusu. Ali Yavuz daha böyle Ümit Kara'nın gençliği gibi daha yıpratıcı, böyle sırtında adam taşıyacak güçlü e, üstün mücadeleci. Onun da hızı fena değil. E, bu tip bir oyuncu. Pek birbirleriyle bağlantılı değiller. Ama Galatasaray'da çok fazla kanat oyuncusu var. O rotasyonda kendisine şans bulmak, dakika bulmak o kadar kolay değil. Ona katılıyorum. Ama Ali Yavuz'un önünü keser e, düşüncesi zaten diğer kanatlarda farklı kanat ve forvet oyuncuları olduğu için o kadar da e, bana mantıklı gelmedi. Son olarak da bu Oğulcan'ın transferine değinelim. Hasan Kartal'ın yaptığına değinelim. E, ben tabii özel haberlerle an ve an anlattım. E, ama bence lig tarihine, belki futbol, Türk futbol tarihine geçebilecek transferlerden bir tanesi. Çünkü çok ilginç. Bir kulübün başkanı ligin bitimine altı hafta kalmış. Küme düşme hattının sadece bir puan önündeki kulübün başkanı bir oyuncunun sözleşmesini feshedebileceğini bile bile sırf Galatasaray'a olan münasebeti nedeniyle e, işte bir sürü Galatasaraylı taraftardan küfür yemiş vesaire, bunları açıklıyor biliyorsunuz. Sırf bunun için böyle bir sözleşme uzatma işine gitti. Zorundaydık falan diyor şimdi de, hani zorunda falan değildin. Sezon sonunda konuşursun. Ee, sen haksız bir uzatma çalıştığın için e, oyuncu da feshetme e, şeyini kullandı. Yani ve elinde Amin Umar gibi bir kanat oyuncusu, en önemli kanat oyuncularından bir tanesi sakatlıktan sezonu kapatmış. Hem santrfor'da hem kanatlarda oynayan böyle e, hücum hattında zaten e, Skoda ve Boldrin'den sonra en çok skor üreten oyuncusu takımın. E, en çok skor üreten üçüncü oyuncuyu böyle e, sırf Galatasaray'la yaptığın didişmeden dolayı altı hafta kala kaybediyorsun. Yani Galatasaray'la didişeceğim diye kendi kulübün menfaatlerini hiçe sayıyorsun. Bu çok acayip bir olay. Geçen sene Erzurum'da yaşandı bu. Dün tweetlerde, geçtiğimiz gün tweetlerde de anlattım bu olayın detaylarını. Oradan da e, bakarsınız. Ayrıyeten uzun uzun şey yapmayayım bunu şimdi burada tekrar açıklamayayım ama Anadolu kulüplerinde Alanyaspor mesela başkanı aynı zamanda Alanya Fenerbahçeliler Derneği'nin de başkanı. Alanyaspor Lig'de Fenerbahçe'nin üzerinde. Hani hadi eskiden Fenerbahçe başkanı, Alanya Derneği'nin başkanı ol da bari artık hani e, bu bağlantıların kopması lazım. Sivas'ın başkanı, Sivas da Fenerbahçe'nin üzerinde ligde. Aynı zamanda Fenerbahçe üyesi. E, Rize'nin başkanı aynı. İşte geçen sene Erzurum'da yaşandı bu. Yani sırf bazı böyle çevrelere yaranacağım diye e, Galatasaray'la münakaşaya girip de küme düşmeyi göze almak hakikaten çok ilginç olaylar.
E, bu olaylar hani şimdi çok yazan olmaz falan ama seneler sonra bu olaylar unutulduğunda, dönem değiştiğinde bol bol yazılır, konuşulur bunlar. Çünkü hakikaten çok absürt olaylar, ilginç olaylar. Oğulcan tabii ki bu kontrat feshinde haklı. Onu da hadi açıklayayım, haberlerde uzun uzun anlatmıştım ama takip etmeyenler için açıklayayım. Bu e, dört yıllık kontratı bitiyor Oğulcan'ın. Bir sözleşme uzatmaya dayalı bir madde var ama bu tek taraflı olma ihtimali yok. Yani burada yazmıyor çift taraflı ama tek taraflı da yazmıyor. Tek taraflı olma ihtimali şu açıdan yok. Yeni bir kontrat yaratmanız gerekiyor çünkü. Eğer şöyle bir madde olsa, atıyorum yirmi maça çıkar, üç gol atarsa bir önceki sezonun kontratıyla birlikte yeniden devam eder. Yani bir kontrata bağlılık olsa yeni kontrat yaratılmış olur ama ortada bir kontrat şeyi yok. Kaç para alacak bu oyuncu yani? Bu, o belli değil ortada. E onu belirlemek için de yine kendi başına bir kontrat yaratamazsın. Gidip oyuncuya sorman lazım. E oyuncu da kabul etmezse otomatik olarak yine serbest kalıyor. E nitekim öyle oldu. Şimdi bunun geçmişte örnekleri hem yurt içinde olmuş hem yurt dışında olmuş. Hepsinde de futbolcu taraflara davaları kazanmış, haklı çıkmış. Mesela Marco Aurelio Fenerbahçe'den Real Betis'e giderken Aziz Yıldırım işte dava etmiş. Uyuşmazlık Çözüm Kurulu'ndaki mahkemeyi de kazanmış ama tahkimde bozmuş Aurelio, gitmiş. E, FIFA'da KAS'ta da yaşanan e, davalarda futbolcular kazanıyor. Yurt içinde tahkimde de e, olan davaları futbolcu kazanıyor. E, Pablo Batalla'yı Velez'den o şekilde alıyor e, Bursaspor. Velez kontratını uzatmasına rağmen alıyor, oynatıyor FIFA'dan. E, haklı çıkıyor. Yurt içinde de Gaziantepspor'a giden Bekir Ozan As iki bin on bir iki bin on iki sezonunda Bursaspor'dan ayrılıyor. Gaziantepspor'a imza atıyor. Bursaspor uzatmasına rağmen e, yurt içindeki mahkemede Bekir Ozan'a haklı buluyor. Gaziantep'te oynuyor. Bu tip örnekler de var. E, çok çok büyük bir aksilik olmazsa Oğulcan Çağlayan Galatasaray'da diyelim. E, bütün söyleyeceklerimi de tamamladım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biraz uzun oldu, kusura bakmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.